Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Ee, şimdi çok konuşmadan uzatmadan geçelim. Oyun açılıyor. Umarım eğleniriz. Ben bunu görmüştüm, bu oyunu. Beğenmiştim. Birkaç kere yükledim ama sonra sildim. Hepsini bitiremedim. Sizinle birlikte bir seri oluşturup bu oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Neden açılmıyor? <clears throat> Kanser edeceğiniz kardeşim, aç. Yalnız arkadan sesler geliyor. Umarım size <laughs> gelmiyordur. İki saat açılmadı. Şu an açıldım. Bir top görüyoruz. Ah, bu ne? Ha, oyunda bir şeyler var. Neyse, topa doğru koşturuyoruz biziz herhalde. Anlamadığım biçimde bir, bir ben yani. <laughs> Çok saçma. Bu şekilde özürlü gibi ben. Bana oyunu öğretiyor. Ben bu oyunu biliyorum kardeşim. Koşuyoruz. Aa, zikzaklar çizerek koşacağım. Topun peşinden koşuyoruz. Şurası <clears throat> şuraya gidiyor. Kesin Hello Neighbor amcanın evi. Dediğim gibi ben bunu birkaç kere yükledim ama oynama fırsatım çok olmadı. Hepsini bitiremedim. O da ne? Ne oluyor lan orada? Neighbor amca. Kellesi var sadece arkadaşlar, korkmaya başlıyorum. Gitme kardeşim, seni görüyor kardeşim. Ben dur orada ben. Ben miyim değil miyim anlamadığım şahıs, dur. Bir kapı var, onu kapatıyor. Kilitledi. Abi bizi gör, kaçamıyor muyum? Aa, kaçamıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Böyle bir görüntü var. Amcamız nerede bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Evin içine girmek istiyorum.
Burada dolap var. Açabiliyoruz. Oo, saklanabiliyoruz. Güzel. <clears throat> Hello Neighbor amca gelirse saklanırız. Sonra burada bowling topu, koli var. Şu koliyi alacağım. Bir işe yarar mı bilmiyorum. Burada kilitli bir kapı var. Burada ha, kilitli değilmiş. Kilitli zannettim. <clears throat> Burada bulabileceğim. Ah. Ah, orada. Ah. Allah Allah. Hala orada. Onun gitmesini bekleyeceğim. O sırada biraz açamıyorum lan. Şu evin içine bakalım. Burası bizim evimiz olmalı ki içine girebiliyoruz. Anladık ki bu kapılar bu şekilde açılıyor. Bunu da aldım. Ah, gözlük. Bunu fırlatacağım. Bu gözlüğü alabiliyor muyum? Ha, bu gözlük çok tatlı. Atacağım. Neyse. Kendimize cam kırabilecek eşyalar bulmamız lazım. Bu vazo uf, kırar mı bilmiyorum ama şunu alacağım. Çünkü e, dediğim gibi bir, bir kere falan oynamıştım. E, bu kadarını biliyorum, kutuların falan nerede olduğunu. Buraları dolaştım ama işte devamlı oynamadım. Etrafımıza biraz bakalım. Demek ki evin içinden bir giriş yok. Şurada üst katı görüyorsunuz. Zaten Hello Neighbor amca şuraya şu kırmızı pencereli odaya koymuştu. Ben şu kitaplık gibi, merdiven gibi olan <laughs> eşyanın üstünden tırmanarak gideceğim. Şimdi kardeşim şöyle buraya attırıveriyoruz. Ay bu ne? Bunu atacağım aşağı. Heh. Şimdi bunun üstüne çıkalım. Çıkamadım. Ay geliyor, geliyor. Neredeyim lan? Oha, kapının üstünde durdum arkadaşlar. Şurayı zıplamayı deneyeceğim. Zıplayamadım. Neyse, kapının üstüne durmuştum. Allah'tan beni fark etmedi. Ya üf, çekil kardeşim şuradan. Bir rahat bırakın. Bir rahat bırakın, zıplayamıyorum. Bu oyun canımı sıkmaya başladı. Gerçekten.
Hadi ama bu amca da çok salak. Küçücük çocuğu yakalayamadı gitti. Aa, buraya koymuştuk. Ne yapıyor lan o? Garip garip sesler geliyor. Neyse. Ee, şuradan yukarı çıkacağım dediğim gibi. Çıkamazsam sinirlerim hoplayacak şu an. Oo, yukarı çıktım direkt yalnız. Kutuya basmadan çıktığımı düşünüyorum şu an. Öyle bir yeteneğimin olduğunu düşünüyorum. Şimdi dibinden atlayabileceğimi düşünüyorum. Bu yüzden koşarak atlamayı deneyeceğim. Uy! Uf, aşağı düşeceğim diye düşündüm. Kardeşim. Çok iyi. Nasıl da hemen yeni kalktım. Ay, etraflar kararmaya başladı. Aşağıda galiba. Ay düşerim düşerim, Allah korusun. Şu camı kırak da gidelim. Kırmadı. İnanılmaz. Kırmıyor. Çöp kutusu kapağı arayacağım. Kırmıyor. Ama bu beni üzer. Bir daha mı aşağı ineceğim? Şöyle. Bana tutkal mı fırlatıyorsun abicim? Ne yapıyorsun lan sen orada? Aa, korkuyorum, domates fırlattı. Ay beni unutsun, şuraya bir çıkayım. Ay düşeceğim. Ay düşeceğim, düşeceğim. Tutkal fırlatıyor ya Rabbim. Unut kardeşim. Unut. Aa. Ne yapıyor bu? Televizyonu bozdu herhalde. Ay. Yukarı zıplamaya çalışıyor. Ben koşup şuradaki çöp kapağı alayım. Nasıl görmedi, çok mutluyum. Şunu da alayım. Ne olur ne olmaz. Gördü mü lan? Neyse koşayım, çıkacağım vallahi, başka çare yok. Yakalanmak istemiyorum. Ay, ayak sesi geliyor, çıkmam lazım. Burada. Aa, domates fırlattı, gördünüz mü? Gördünüz mü? Domates fırlattı. Ben bir tane daha alacağım, ne olur ne olmaz. Aa, bunlar kırmazsa aynı şeyden almam. Dur, bu çok yanlış. Bir tane de vazo alayım. Ama bunlar fır-, yani bunu kıracağını düşünüyorum. Ay gerçekten korktum. Bu arada camlarını kırıp kırıp duruyor ya. Çok param var herhalde.
Korkusuzca ilerliyordum. Beni görmesinden hiç korkmuyordum. Hiç yılmamıştım. Evet, içim hiç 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 gerçekten hiç ürpermiyordu. Başarabildiğime inanıyordum. Çünkü ben benim. Aman tanrım. Aa! Gördüm ne yaptı? Televizyonu kapattı. Ey kardeşim kardeşim. Kızardı etraf bir an. Yok. Evet. Kıramazsam burada bitiriyorum. En azından nereye gideceğimi biliyorum. Yukarıya çıkalım. Ya niye aşağı düşüyorum? Kardeşim. Düşmedim. Sonunda. Uyuyor, yaşasın ama ben böyle işin içine ha çıkamıyorum. Ha çıkamıyorum. Ay sinirlerim hopladı. Arkadaşlar ben bir çıkayım şuraya. Arkadaşlar çıktım, gerisi kolay zaten. Şurayı kırmam lazım. Ah kırdım. Yapacağım. Burada alt katımızda şu an amcacık var. Şurayı açmayı deneyeceğim. Kilitli. Ay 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 bir şey çarptı. Oha. Ay amca buraya gelemez değil mi? Etraf kararıyor galiba alt katımızda olduğu için. Neyse şuradan geçebiliyormuşuz. Bunu anlamış olduk. Şunu açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an üst kata geldik. Buradan devam edelim. Bir sonraki bölümde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgilerle kalın.